Merhaba arkadaşlar, kral ne yapıyorsunuz? Evet, sesim duyuyor herhalde. Konuşuyorsun yani. Arkadaşlar Minecraft serisini çekmeyi düşünüyorum. Ben tabii şunu değiştirelim arkadaşlar. Yorumun altına yazın istiyorsanız ben onu bulmaya çalışırım yoksa nasıl yaptığımı.
Arkadaşlar bu videonun devamı size bağlı. İzlentiye, ortalama izlentiye like, abone göre değişecek.
Evet. Arkadaşlar haritada ne olur ne olmaz kayboluyoruz ya. Şu kodu numarayı.
Koordinatlı biraz zor oluyor.
Arkadaşlar önemli yerlerini birazdan keselim, büyük bir ihtimal gelişiriz. Envanter kodu yok yaptım değil mi? Ben yaptım ya.
Ne konuşuyorum?
Arkadaşlar kostümü beğendiniz mi? İki dakika. Kostümü beğendiniz mi? Yoksa beğendiğiniz yani gösterin şu kot kostümümü. Bir dakika olsun bırakacağım arkadaşlar. Durduracağım. Gelişeceğiz falan yapacağız. Şunu kırayım mı? Tamam. Şu ağacı kırayım arkadaşlar.
Yemek buldum.
Ondan sonra
Yemek buldum.
şunu kırayım mı? Yeter herhalde.
Şuraya taş olmuş.
Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Geliş gelişeceğiz olsun. Abone, abone ve like atmayı unutmayın. Merhaba arkadaşlar. Devam ediyoruz. Arkadaşım köy buldu. Dedi ki hemen video al dedi.
Hı hı.
Ben hemen kırmadım. Yani video diyeyim. Sonra dersiniz bunlar köyü ne zaman bulmak edebilir misiniz? Edebilirsiniz.
Direkt yağmalı. Bir de.
Ben olsam ben de merak ederdim yani. Köy buldular mı acaba? Hadi biraz donabiliyor çünkü biz en yeni versiyon oynuyoruz yani World'un oradan.
Aha. Eğer çıktı o. Bunun hepsi bu köyün hepsi benim normal biliyor musun?
Ben köyü yağmalayacağım.
Tüm servet.
Köyü yağmalayacağım ben de.
Ondan beleşin nesi beleş gelmiş. Burada böyle yol valla.
Abi şuradaki çank yüklenmiyor. Çank yüklenmiyor.
Mor, mor içine yol yapmışlar.
Çank. Aha. Saman balya topla. Ben niye köylüye tıkladım? Abi oyun donuyor da. Özür dilerim o yüzden. Bir o gün video çekeceğim. Pazar günü çektim. Cumartesi günü yani. Primo videosunu gönderdim.
O sırada Primon videosu için teşekkürler.
Çok donuyor oyun ya. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Merhaba arkadaşlar, şu an videoya girdik. Şu an evimi bitiriyorum. Niye çok blok hızlı koymam dersiniz. Ben ona daha dün geçtim o yüzden. Ha, dün çok az oynadım yani. Yani bir blok birkaç blok kıldım. Birkaç denedim o yüzden yaptım.
Kanka evimin altından kömür çıktı.
Hı. Elmas çıksaydı. Arkadaşlar bu arada
Tam arkadaşlar kanka yanıma gelsene be.
iki kanka şu ev bitip gelelim.
Ama tatlı şekli o yüzden yani.
Arkadaş çok zor oynuyorum şu an tuşlarla.
Rastgele kırıyorum.
Benim istediğim şuna dursun var, şu ortadaki altı butonu var ya, şu değişmesini istiyordum ben.
Arkadaşlar bakın.
Sahibi olun.
Şimdi evet P E S iki oynayan olabilir izleyenler. Ben de oynuyorum arkadaşlar. Şimdi onu söyleyeyim ben. Tam ne oynuyorum? İyi tamam de. Tamam. Yani oyun, oyunda kırık, oyuncu kırık zor ediyor.
Düştüm ya.
Öyle böyle getirilmişler ki artık. Oyun bitmiyor. Arkadaşlar şu an parçalanlar birden oynuyorum. Bu açıdan yani gift atan atsın parçalanlar bir diye.
Arkadaşlar hediye atan olursam patates, bak pat patates pardon patates patates adamlar birden atsın.
Bir.
Yani bakın kral iki alttan telepekten atmasın. Ben çünkü bu hesaba girmiyorum. Oynuyorum ama bu oyunu oynamıyorum.
Bir de bir tabii klavye pantolon atmayı çünkü oyunu zor zor diyor.
Yani donuyor yani. Bayağı olduğu için.
Böyle bir milyon tane pet taktığı için.
<laughs> Arkadaşlar diyorsunuz ki bir ev yapamadın ya. Diyorsun. Yani o kadar da abi insan bir rastgele bile koyar en azından diyorsunuz.
Ama ben de diyorum ki kapalıyken. Diyorum ki atacak kaç dakika oldu? İki buçuk diyor. Ben diyorum ki ticarette bitiririz diye düşünüyorum artık. Yeter.
Yani şuna da oynamak çok zor, sıkıntı yani ya. Yani bilgisayardan olsa bilgisayar video çekmeyi bilmiyorum onu. Bakın arkadaşlar o videodan short video atmayı bilenler yani bir yoruma yazarsa sevinirim. Ben çünkü short videoya bakıyorum. Aynısı yapıyorum. Anlamadım yani hiç.
E bu arada oldu like.
Ne de arkadaşlar ne ne anlıyorum ki zaten. Arkadaşlar bildiğiniz gibi El Primo videosunu attım. yedi yüz elli.
İyi izlenmiş teşekkürler.
Teşekkürler arkadaşlar. elli kırk dokuz mu izlendi derken düştüm. Evet arkadaşlar iyi yani. Bakın bir abone yirmi dört olduk ama yirmi üç. Ama arkadaşlar bu zamanlama hatırlıyorum. Eskiden bir aboneydik. on üç oldum. altıydık falan derken yirmi üç olduk.
Arkadaşlar bu arada bir tane tüyo mu denir? Bir şey fikir vereyim. Dün Diko'yu yirmi beş yaptım. Onun gibisi gelebilir.
Evet gelecek bir güç var. Çünkü arkadaşlar o video için dün biz on ikide normalde on ikiye yataklı olmam lazımken saat her dişimi falan fırçaladım. Yani bildi attım yani yataktaydım. Frank'i kazmak için de uğraştım ama kazamadım. Ben bir yatağa doğru gideyim yoksa
Bu arada cücük kafalar Y T, cücük kafa Y T mi cücük kafam tek? İkisini diye cücük kafalar diye.
hiç kafa alması lazım.
Kuru başlık içinde yüz bin kupayı şu an.
İçinde bir tane esen savaşı, bir tane daha üç tane olması lazım.
Bir tane pro oyuncu, bir tane de adını bilmediğim İngilizce konuşan bir tane arkadaşım var.
İnsan. Arkadaşlar
Allah razı olsun. Onu da yedi yüz elli yaptık.
bu arada neydi? Ee, ben yedi yüz elli yaptım. Şu an dört tane yedi yüz elli ne yaptım bir hesabımda. Onları bulabilirsiniz isterseniz. Bu mu diye. Video kaç dakika oldu?
Video mu? altı dakika yedi dakika geliyor. Ben ben şu köylünün evinden dızlayayım da tahtalığına. Ne yapıyor? Bakın. Ağaçlar bitmemesi. Ağaçlar bitiyor ama şu köylünün ağaçları bitmesi lazım. Dızlayacağım ki. Dızlayayım hemen. Dızlayamadım arkadaşlar. Oyun kasıyor biliyorum. Benden oyun kasıyor.
Ya ben büyük küçük tavsiye etmem oyunlara.
Video dolayı olabilir.
Bize bilmiyor küçük anda.
Niye kırılmıyor? Ben basım tam tutmuyorum. Hah şimdi kırıldı. Ha, tam kırılacaktan geri çekiyorum. Arkadaşlar ben de büyük bir YouTuber olmak istiyorum.
Niye büyük büyük olarak destek destek yaparsınız?
Yani umarım olmak istiyorum arkadaşlar. Bakın nasıl video çekeyim. Onu yazın lütfen.
Aa, bu benim güzel olmuş.
Arkadaşlar bakın benim yorumumu yanıtlamayın.
Ha.
Yorum yapın ki sabitleyeyim size. Sabit.
Altı.
İbrahim dün attım. Sabitleyeyim, teşekkürler.
Beş tane.
Hani dediğim gibi yapın.
Arkadaşlar biz sayılmıyoruz ama biz sayılmıyoruz.
Evet bakın biz sayılmıyoruz.
Ne göre?
Bir de iki kişiye kalbini atıyoruz.
Ama arkadaşlar tabi dersiniz ki abi sen niye bunları sabitliyorsun? Ona benim videoma konuk olup yardım ediyorlar diye yapıyorum yoksa. Onu belirteyim.
Bakın umarım iyi gidiyor mudur? İyi gidiyordur. Bildiğiniz gibi Brawl Stars'ta mini karakter Chespel gelmişti. Ben de bir Chespel'ı çoktan aldım.
Şey söyle.
O videoyu izleyenler bilecek sadece diye düşünüyorum. İki tane mi yüksek mesela ilk chest buldum ne sekiz yüzdüm. Şimdi ikinci videomda yedi yüz bin yaptım. İki evet yedi yüzü çıkarttım.
Biliyor
Şöyle git.
Daha haberim yok.
Oyun dondu şu an, tamam geldi.
Arkadaşlar bu arada benim sesim gelmiyor olabilir. Uzaktayım biraz.
E, ne oldu?
Dondu mu?
Donmadı şu an ya, donuyor da.
Geldi mi yani?
Geldi geldi.
Dondu.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi biz de büyümeye çalışıyoruz.
Kanal.
Bu kanal olarak. Bakın isteyen, bizi atmak isteyenler Mesela öyle video çekebilirim. Pet Simulator X'te takipçim bana paketler attı ve petler attı ama güçlü pet olsun yoksa almam.
Tabii yani her bir peti aldığı zaman ama yani arkadaşlar ben adama bakıyorum, üzülüyorum. Herkes üzülüyor yani güçsüz olanlarda. Güçsüz değilim de. Yani o kadar güçlü olan da vardı. Sonra Mars izledi.
Arkadaşlar
O ne? Hiç pet atıyorlar. Bak Mars, Mars iyi bir şey yaptı. İmzalı geriye verdi.
kanka biraz yavaş konuş, hiçbir şey anlamadılar. Bakın ben Maaş altı izliyordum, daha doğrusu kardeşim bana söyledi. Bir bakayım dedim. Adama kristal bir tane pet görüşü pet. Maaş bunu aldı, imza verdi adama. Ne kadar iyi insan ya.
Evet.
Olsam direkt bindirmiştim. Arkadaşlar diğer videomda beş dakika mı konuşayım, on sonra on dakikam şey mi olsun yoksa şarkı mı olsun?
Yoksa full mü konuşalım?
Kanka videoyu durdurayım mı? Devam edelim.
Kaç dakika oldu?
on dakika oldu.
Tamam.
Arkadaşlar devam ederiz. Arkadaşlar şu an bir şey mi yaptık dersiniz. Ben orada üç tane fıçı yaptım. Bir şeyler koymak için.
Ondan
Ona size bir şey söyleyip iyi yorum yapanlara, abone olduğum falan yapanlara, iyi yorum yapanlara tabelayla bir yere yazmayı düşünüyorum unutmazsam.
sonra unutmazsa.
Yani bildiğiniz gibi Minecraft'ta biraz bende donuyor. Ben bir şey kapı yapayım da hazır. Sizce Brawl Stars'taki yeni güncelleme iyi oldu mu, çok mu kötü oldu? Onu yorumlara yazarsınız, ben sevinirim.
Ben kötü oldu yandan. Kutular güç bana çıkıyordu. Şu an çıkmıyor.
Ax Max çıkıyordu. Ben hiç parayla almak zorunda kalacağım. Arkadaşlar bunu izleyenler hangi kostüm daha iyi? Buz Kraliçesi Amber mı?
Böyle.
Yeti Sam mı? Yeti Sam yoksa bir tane eşin kostümü aldı. Öyle şeyde kor hediye var, hediyeli de.
Hı hı.
Öyle lanet lanetlenmiş yılbaşı kostümlerine.
Yok şunu o üç, üçün hangisi bende?
Hangisi beğendiniz? Yorumlar yazmayı unutmayın diyoruz.
Ben ben buz geçeyim ben. Bak onun notusu çok güzel, ben beğendim.
Evet ya. Ulti çok güzel. Ondan arkadaşım bir sürü atacak ultisine. Oho mis. Yani on iki dakika oldu, on dört saniye.
Kan bir, kan bir evi gezdir ha.
Tamam, iki dakika şu evime şendireyim.
Sana çalır herkes.
Hı?
De gelen geçenden çalır.
<laughs> Şimdi ben arkadaşımın evine bakmaya gideyim. Kapı açık olsun ya bence. Kibil. Arkadaşlar ben bunu yaparken zaten ben ortadaki altı işaretini yapacaktım. Ya ben bunu da nasıl yaptıysam. Oo, ev güzelmiş. Bu evi kaç satarsın? Abi benim altı benim ev. Benim ev çık. Çık.
Hı hı.
Kılıcım var. Çık.
Tapusu var.
Tapusu öldürürsem tapusu senin benim oluyor.
Yo, bir topu yok ki.
<laughs> Arkadaşlar bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Bir de hangi hangi Frank kostümü güzel?
Kimin evi güzel olmuş?
Bir tane D J Frank mi? Yılbaşı ağacı Frank mi?
Kanka.
Mal adamı Frank mi? Gümüş, saf gümüş, altın mı? Normal Frank mi? Lütfen yorumlara yazmayın. Bin tane şey dedim zaten. Heh ne?
Yok mu o zaman nasıl yaptın acaba?
Gelsin video sonuna gelelim. on dört dakika oluyor.
Kim ne yapsaydı?
Gel abi bak. Bitti birazdan on dört dakika olacak. on beş saniye bir şey kaldı. Hadi gel ben seni ekliyorum.
Üstüm boşaltmam lazım.
Şimdi boşaltırız videodan sonra abi. Arkadaşlar bir an ne konuşalım işte. Ne yap? Gri. Gri güzel mi? Güzel güçlü bir karakter. Ha bak geliyor, ha bak geliyor. Zıplaya zıplaya geliyor. Lakır çıkacak sanki. Arkadaşlar videosuna gelelim mi kanka? Bir dakika bir şey kaldı.
Evet geldim.
Ay yemek yedim yine karnım acıktı bir ya bu ne?
Ekmek yapmasın ama ekmek yapmadı.
Al vereyim.
Karpuz mu?
Ah. Atamadım boş ver.
Yok ben de var ekmek.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Evet.
Hoşçakalın, bay bay.
Bye.
Abone ol, like atmayı unutmayın. Görüşürüz krallar.
Bir de paylaşmayı unutmayın.
Paylaşmayın. Hadi bay bay.
Bye bye.